Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Deffansive Bilişim Hizmetlerini tanıtacağım. Gördüğünüz gibi Deffansive Bilişim Hizmetleri yeni açılmış, desteklerinizi bekliyorlar. Arkadaşlar buradan gelip ucuz ve performanslı VDS'ler alabilirsiniz. Gerek MTA gerek FiveM için. Şu anlık fazla müşterileri yok. Sizin desteklerinizi bekliyorlar. Bizden gelenlere 5 TL indirim kodu varmış. Ticket açıp alabiliyor musunuz? Şöyle buralara bakabilirsiniz. Başvurular vesaire varmış. Sponsorluk da varmış. Buradan gelip sponsor olabilirsiniz. O zaman şimdi videomuza geçelim. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SAMP'tayız şu an. Afterlife Roleplay'deyiz. Yanımda kurucuları var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Afterlife Roleplay'deyiz SAMP'ta bugün. O zaman şimdi videomuza geçelim. Şimdi bize kısaca sunucudan bahsedebilir misiniz?
Bahsedeyim kanka. Ben Evren X sunucunun sahibiyim. Yanımda Ortam Burak var. Sunucumuz Amerikan Konsept. Los Santos'ta geçiyor. Gayet güzel rollerimiz dönüyor. Aynı zamanda hem PC hem de mobilden oynanabiliyor sunucumuz. Buna güzel bir altyapı ayarladık. Sunucumuz günlük 20-25 aktifliği görüyor. Şu an zaten okullar ve nedeniyle şu an düşüşteyiz biraz. Hani bu kadar.
Aynen öyle.
Bu arada MTA'dan gelecek arkadaşlar, SAMP oynamayın arkadaşlar. Bizim yetkililerimize gelip bizden bilgi alabilirler. SAMP indirmemiş veya hiç oynamamış arkadaşları da öğretebiliriz.
Aynen arkadaşlar, duyduğunuz gibi sunucunun konsepti vesaire böyle gelip bu sunucuda oynayabilirsiniz. O zaman şimdi sistemlerimize geçelim. Şimdi arkadaşlar geldik böyle bir yere.
Burada çetelerin sosyal RP'lik yapma yeri var. Burada bazen dövüş etkinliği falan filan oluyor. Yani güzel. Buraya gelip çeteler rol de çeviriyor.
Duyduğunuz gibi arkadaşlar burada gelip sosyal roller döndürebilirsiniz çete olarak.
Hatta bazı çeteler zaten sunucumuzda var. Arkadaşlar köşe falan tutuyorlar, gayet LSP ile güzel roller dönüyor. Amacımız zaten bizim bu SV'yi açmamızın amacı para için değil arkadaşlar. Onu ben söyleyeyim. Güzel rol çıkartmak, rolün zevkini yaşamak. Zaten SAMP'ta sunucular kısıtlı bildiğiniz gibi. Belirli sunucular var. Biz de o sunuculara karşı güzel bir sunucu açmak istedik. Hem haksızlıklara yaşadığınızdan dolayı. Yetkili alımlarımız vesaire açık.
Burada da
Devam et Burak.
burada da mekaniğimiz var. Sunucuya daha mekanik gelmedi tabi. Gelecek yakında. Şu an daha şey var.
Aynen öyle.
Yani onu da söyleyeyim.
Burayı alabiliyorlar mı?
Ondan sonra
Alabiliyorlar mı orayı?
Tabi alabilirler ya. Ekiple gelirlerse veririz. Mekanik rolü güzel yaparlar.
burada bir evimiz var. İşte map ekledik. Donate bir ev alan bir arkadaş var zaten. Daha çok ekleyeceğiz buralara bu evde. Evet, burada. Burada şu maplerde hatalar var. Şuradan evleri biraz aşağı inecek. Bunlar map editörden
Aynen öyle.
Bunlar düzeltecek arkadaşlar.
falan düzenlenecek.
Bunlar kolay şeyler zaten ya.
Evet.
Aynen.
Burayı da kaç kişiyle alıyorlar?
Ekipçe geldiklerinde yardımcı oluruz ya.
Buraya aynen.
Aynen. Ekipçe gelenlere yardımcı olurlar.
Hani ulaşmaları yeterli.
Aynen öyle. Kuruculara ulaşıp burayı alabilirsiniz ekipçe gelip arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi AK'yi sırtımıza atıyoruz. Böyle bir sistem var. Ayrıca slash telefon yazıyoruz. Burada numara çevir olarak konum gönder var. Bitcoin varmış. Tamam diyoruz. Şu anda arkadaşlar Bitcoin alış 1500 dolar. Bitcoin satış 1200 dolar. Bu değişiyor arkadaşlar. Bitcoin satış yükseliyor, iniyor. Bu buradan Bitcoin
Real'deki gibi.
aynen realdeki gibi buradan Bitcoin alıp kar edebilirsiniz uzun vadeli bırakıp. Gayet güzel olur bence. Sizin işinize yarar.
Şimdi Dark Web'den abi telefondan Dark Web'den oradan silah siparişleri verebiliyor illegaller. Ondan sonra eğer ki birisi zaten Dark Web'e tıkladığı anda polise bildirim olarak gidiyor. Yasaklı siteye giriş yapıldı diye.
Aynen.
Onu da diyeyim.
Gayet güzel bir sistem bu da o zaman.
Burada Grot diye yani galeri map'i dedik.
Aynen güzel olmuş.
Burada da büyük aileler için bir küçük bir tasarım yaptık buraya. Böyle.
Aynen gate falan eklenmiş. Gayet güzel.
Evet, aynen. Ondan sonra şöyle
Ondan sonra çete maplerimiz vesaire var arkadaşlar. Her birliğe uygun Ballas vesaire, Grove, Blood. Bunların rolleri de gayet gidiyor. Ben de şu anda zaten Bloods'un başındayım. Kendim de çete rollerine hakimim şu an. Gayet güzel roller yapıyoruz arkadaşlar lan.
burada da ikinci galerimiz var. Burası da yakında açılacak.
Aynen.
Evet,
Burayı da gelip alabiliyorlar. Değil mi?
aynen. Aynen. Ondan sonra burada zaten belediye map'imiz falan var. Klasik
Slash OCC marketimize de göz atabilirsin bu arada kanka.
Slash market mi?
Slash OCC market. Ne yazayım şöyle.
Slash OIC Market'te VIP falan filan. Onların da silah fiyatlarında bir değişiklik oluyor tabii ki de.
Zaten 2 haftalık bir indirim var. Silver VIP falan 5 TL falan yani gayet uygun. Fırsatı kaçırmayın isterseniz.
Aynen. Çok uygun gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Marketten gelip donate atabilirsiniz.
Senden gelen arkadaşlara da güzel bir güzellik yaparız. Gelmek isteyen olursa.
Evet.
İnşallah öyle olur diyelim o zaman.
Tırcılığımız var. Buraya gelip insanlar para kasabilir. 200 lira arasında bir para alıyorlar. Onu da söyleyeyim. Yani ideal meslek gibi. Burada da bir mesleğimiz var. Burada da elektronik kaçakçılığı.
Aynen.
Güzel bir meslek. Yani sahile gelirsiniz. Burada bütün meslekler zaten mevcuttur sahilde.
Aynen, zaten haritada da var bulunmakta.
Bir de burada da içki kaçakçılığı. Yani bu da sadece birlikte olanlar alabiliyor. Yani yapabiliyor bu mesleği. Birliği onaylıysa yapabiliyor bu meslekleri. İçki
Duyduğunuz gibi arkadaşlar.
Speed alımları da açık.
kaçakçılığı da baronun yeri, yani şu girişe gate koyulacak. Yani bu girişten sonra zaten şeye ait. Barona ait.
IC olarak depo olarak kullanacak arkadaşlar burayı.
Aynen. Ondan sonra burada da zaten bu gemiye giriliyor.
Öyle planlıyor.
Onu da söyleyeyim. Gemiye girelim mi istiyorsunuz?
Fark etmez. Girelim.
Girelim. Güzel.
Geldik gemiye arkadaşlar. Buradan gidiyoruz şu an. <clears throat>
Biz buraya koltuk moltuk vesaire de koyarız sosyal RP amaçlı.
Aynen öyle. Buraya gelip sosyal RP yapabilirsiniz yine her türlü.
Yani, bir dakika. Allah inanmıyorum. Burası barona verilecek. Hani böyle 10 kişi üstü ailelere verilecek tabii. Onu da söyleyeyim ben.
Aynen öyle arkadaşlar. Duyduğunuz gibi 10 kişi gelip burayı alabilirsiniz. Duyduğunuz gibi arkadaşlar 100K çekilişte alabilirmiş. Discord'a gelip her şeyi öğrenebilirsiniz.
Abi.
ASP'de vesaire alımlarımız da açıktır. Bunu da söyleyeyim. Bilgisi olan arkadaşlar için.
Kanka burası da motorcular falan takılıyordu burada en son. Bunlar da burada köşe falan tutuyorlar işte, takılıyorlar. Öyle.
Aynen.
Burada zaten aktif rol bölgeleri idle gezmeyi tablo bildiğin gibi.
Aynen öyle.
Burası zaten benim köşem kanka. Burada ben takılıyorum ineklerle falan. Ayrıca sosyal RP'mizi çeviriyoruz.
Evet arkadaşlar.
İstersen sana ben bir grow'ları göstereyim. Ondan sonra zaten bitirmek istiyorsan bitirebilirsin.
Göster. Tabii tabii, sıkıntı yok.
İsterseniz arkadaşlar grow'lar şu an boş. Bir ekip vardı, onu fazla güzel rolüne hakim değildi. Biz de onlardan almak zorunda kaldık. Araçlarınız vesaire verildi zaten, elevatorlar buradakilerin açık. Dediğim gibi. Ondan sonra Vagos mekanları, Ballas mekanları. Gelmek isteyen falan varsa ekipçe gelenlere HUD falan da ayarlar zaten. Bunlar kolay şeyler arkadaşlar.
Yani şöyle diyeyim ben size, SAMP'a göre, hani MTA'ya göre güzel bir sistemlerimiz var. Yani idealli bir sistemler. Map'lerimiz de ayrıca güzel.
Yani herkesi bekleriz. Sunucuyu 25-30 çekiyor işte. Bir hafta oldu açıldı bizim herhalde.
Aynen aynen.
Burada çöpçülük vesaire mesleklerimiz var. Mevcuttur. Taksicilik falan filan. Evet.
Aynen. Fix yani fix meslekler arkadaşlar ama gene de paraları iyi, birlik yardımları olacakmış, çekilişler vesaire olacakmış. Gelip bu sunucuya destek verebilirsiniz. O zaman söylemek istediğiniz başka bir şey var mı sizin?
Geldiğin için teşekkür ederiz kanka. Herkesi bekleriz.
Önemli değil. Biz size teşekkür ederiz bizi seçtiğiniz için. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.